Tamam. Merhaba, ben Diyabet Eğitim Hemşiresi Emel Namoğlu. Bu videoda sizlere insülin nasıl kullanılır ve kullanırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor bilgisini vereceğim. İnsülin, pankreas tarafından salgılanan ve kan şekerini hücrelere taşıyan bir hormondur. Tip 1 diyabetli bireyler için zorunludur. Tip 2 diyabetli bireyler için ise tedavinin gidişatına göre kullanılması gerekebilir. Doğru ve düzenli insülin kullanımı ile diyabetinizi etkin bir şekilde yönetebilir, komplikasyon riskinizi en aza indirebilirsiniz. Önce ellerinizi su ve sabun ile yıkayın. Birden fazla insülininiz varsa hangisinin uygulama zamanı olduğuna ve doğru insülini hazırladığınıza emin olun. İnsülin kalemini elinize alın ve kapağını çıkarın. Buzdolabından çıkardıysanız oda ısısına gelene kadar avuç içinizde çevirin. İğne ucunun arkasındaki kağıdını çıkartın. İğneyi kalemin ucuna dik olarak oturtun. Sonrasında saat yönünde vidalar gibi döndürerek çevirin ve sabitleyin. İğne uçları tek kullanımlıktır. Her kullanım sonrasında insülin kalemi ucundan çıkartılıp atılmalıdır. İğne ucunun uç kısmından tutularak iki kapağı sırasıyla çıkartın. Kalemin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için kalemin doz göstergesini 1-2 üniteye kurup kurulan miktar kadarı dışarıya boşaltın. Doz göstergesine hekiminizin verdiği dozu çevirerek ayarlayın. İnsülin uygulamaları kol, bacak, göbek ve kalça bölgelerinden yapılabilir. Emilimin en iyi olduğu bölge sırasıyla önce göbek, sonrasında kol, bacak ve kalçadır. Uygulama bölgesinin temizliğinden emin değilseniz alkollü bir mendil ya da pamukla bölgeyi silin. Bölgenin temizliğinden eminseniz ekstra bir silme işlemi yapmanıza gerek yoktur. Uygulama yapılacak bölgeyi seçin. Uygulama yapılacak bölge iki parmak arasında kavranarak bir deri kıvrımı oluşturun ve 90 derece açıyla iğneyi batırın. Kalemi avucunuzda kavrayın ve baş parmağınız kalemin arka kısmında basmaya hazır olarak tutun. Kalemin doz göstergesinde 0 rakamını görene kadar arka bölümden itin. 10 saniye kadar iğneyi içeride tutmaya devam edin ve sonrasında elinizi oynatmadan aynı açı ile çıkarın.
Uygulama sonrası bölge ovalanmaz, gerekliyse üzerine pamuk ile baskı yapılabilir. İğne ucunu kalemin üzerinde bırakmayın ve her seferinde mutlaka çıkarın. Çıkarma işlemi sırasında büyük kapak takılır ve çevreye zarar vermeyecek şekilde varsa tıbbi atık kutusuna atın. Kullanmadığınız insülinlerinizi 2-8 derece arasında son kullanma tarihine kadar buzdolabında saklayabilirsiniz. Kullandığınız insülinleri 4 hafta süreyle oda ısısında muhafaza edebilirsiniz. Evinizin ısısının 25 derecenin üstünde olduğunu düşünüyorsanız onları da buzdolabında saklayınız. İnsülin kullanımı sonrası terleme, titreme, baş dönmesi ya da çarpıntı hissederseniz kan şekeriniz düşmüş olabilir. Bu riske karşı yanınızda kesme şeker, meyve suyu ve glikoz tableti bulundurabilirsiniz. İnsülin doğru ve düzenli kullanıldığı zaman diyabet yönetiminiz kolaylaşır. Doktorunuzun tavsiye ettiği dozlarda ve uygun zamanda insülinlerinizi uygulayın. Sağlıklı günler dilerim.